Merhaba arkadaşlar. Bugün size penye ipi nasıl birleştirdiğimin püf noktasını göstereceğim. Ve e, kestikten sonra, örgüyü ördükten sonra bunları nasıl kaybettiğimi göstereceğim. Hem çok kolay hem de hiç belli olmayan mükemmel bir yöntem. Öncelikle arkadaşlar ben daha önceden hazırladım, iki ipi kestim. Bunları diyelim ki yeni bir ipe başlayacaksınız. Hani ipiniz bitti, diğer ipe geçiş yapacaksınız. Ee, veya da hani ipi kesmek zorunda kaldınız. İnce, incelen kalınlaşan kısımlarda ince kısımları kesip kalın kısımdan devam etmek için kesip devam edeceksiniz. Bunu hem örerken hiç belli olmayacak hem de gayet kullanışlı ve basit bir yöntem.
Gördüğünüz gibi kesilmiş iki tane ipimizi alıyoruz. Şimdi silikon ile birleştireceğiz. Silikonumuzu alıyoruz ve uç kısmına çok az miktarda sıkıyoruz. Uç kısmına çok az miktarda sıktık. Şimdi diğer ipimizi şu şekilde uç kısmına tutturuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra tekrar silikonumuzu alıyoruz. Yine orta noktasına çok az miktarda bırakıyoruz ve ipimizin kenarlarını büzüştürerek şu şekilde şu şekilde katlıyoruz ve birleştirdik.
Gördüğünüz gibi ipin kesilmiş olduğu hiçbir şekilde belli olmuyor ve örerken de gayet rahat, ne izi belli oluyor ne de rahatsız edici bir görüntü var. Hem de çok basit bir yöntem. İple veya düğümle onu gizlemekle asla uğraşmıyorsunuz. Silikon tabancası ile basit bir şekilde ipimizi birleştirdik ve bu şekilde örgümüze devam edebiliriz. Ve arkadaşlar daha önce ben örmüş olduğum sepetim ve bu kesim işlemlerini nasıl yapıyoruz? Gördüğünüz gibi iplerimiz kalıyor şu şekilde. Hani iplerimiz bu şekilde kalıyor. Bunları ben yine silikon tabancası ile hem sağlam oluyor hem de kesilmiş olduğu hiçbir şekilde belli olmuyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce beyazlardan başlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Çok az miktarda silikonumu sürüyorum. İp üzerine yapıştırıyorum.
Evet, hemen kuruyor zaten. Kuruduktan sonra ilk yapıştırdığım ipimi arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Hemen kökünden, dibinden kesiyorum. Evet. Dibinden kesiyorum. Evet, şimdi diğer iplerimizi yapıştırıyoruz. Hızlı bir şekilde diğer iplerimi de hemen yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde belli olmuyor. Gayet düzgün bir şekilde. Beyaz ipleri kestik. Şimdi siyaha geçtim. Öncelikle silikonu Öncelikle silikonu yapıştırıyorum. Çok az miktar. Gördüğünüz gibi ufacık, minicik silikonu koyuyorum. Hemen ipimizi üstüne yapıştırıyorum. İpi üstü üzerine yapıştırdım. Ve ta dip kısmından kesiyorum. Evet, daha sonra silikon kalıntılarını temizliyoruz. Sepetimiz hazır ve hiçbir iz yok. İp kesintisi olduğu belli değil. Bağlantılar belli değil. Gayet düzgün bir şekilde sepetimizi tamamlamış oluyoruz. Penye ip severlere kesinlikle öneriyorum. Çok basit, pratik, hem de dediğim gibi hiç gözükmüyor. Hatasız bir birleştirme. Hem iplerinizde hem de yaptığınız ürünleri birleştirip keserken.
Ben bu yöntemden
Çok memnun kaldım arkadaşlar. Umarım siz de memnun kalırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere.